Her seçim döneminde A K P hükümeti Mersin'e gelir, çeşitli vaatlerde bulunur. O kadar güzel böyle lansmanlar yapılır ki asrın projeleri diyerek devreye sokulur. Ancak hiçbiri bitmek bilmez. Bugün onlardan birkaç tanesinden bahsedeceğim. Akdeniz sahil yolu. yirmi yedi yıldır yapım bekliyor. Güya Antalya'dan Mersin üzerinden Tarsus, Adana, Gaziantep'i birbirine bağlayacak olan otoyol. Maalesef yirmi yedi yıldır bir türlü tamamlanamadı. Bunun üzerine ülkemizde Karadeniz sahil yolu kaç defa yapıldı hepinizin malumu. Maalesef tamamlanamadı. Ana konteyner limanı denildi. Ana konteyner limanı Cumhurbaşkanı yardımcısı geldi, bizzat söz verdi, Mersin'e yapılacak dedi. Bir manevrayla kusura bakmayın bunu da sizden aldık, Adana'ya yapıyoruz dediler. Kazanlı turizm alanı dediniz. Buraya beş yıldızlı oteller yapılacak, burası önemli bir bölge olacak dediniz. Şu ana kadar bir kazma bile vurulmadı. Lojistik köy müjdesi verdiniz. Köyün ne yolu belli, ne yeri belli. Böyle bir köy de ortada yok. yüz on tane okulumuzu depreme dayanıksız diye yıktınız. Yerine otuz altı tanesini zor yaptınız. Öğrencilerimiz sınıflarda üst üstüne oturuyor. Maalesef çocuklarımız eğitim göremez vaziyette. Mersin'i turizm kenti yapacağız dediniz. Nükleer santralı getirdiniz, Akkuyu'ya yerleştirdiniz. Denizlerimizi kirletmeyelim diye tüm Mersinliler itiraz etti. Balık çiftliklerini getirdiniz, Mersin sahillerine dizdiniz. Mersinlilerin tüm itirazlarına rağmen liman genişle, genişletme faaliyetlerine başladınız. Dedik ki bunu başka bir yere yapın, denizin içine yapmayın. Getirdiniz, denizin içerisine oranın işleticisi daha fazla para kazansın diye denizin içerisini doldurdunuz. Tarihi Atatürk Parkı'nı öldürdünüz. Asrın projesi dediniz, Silifke Karaman yolunu yapacağız dediniz. on yıldır beklemede hala duruyor. Büyük proje dediniz, Çukurova alanını yaptık dediniz. on üç yılda zor tamamlandı. dokuz defa ihale yaptınız. altı defa açılış yaptınız. Ve bekleye bekleye otuz milyon yolcu kapasitesinden on iki milyona düşürdünüz. Pistlerin sayısını azalttınız, açtınız. İlk yağmurda da göl oldu zaten. O da o şekilde hizmet veriyor. Gerekenden fazla Suriye'yi Mersin, Suriyelileri Mersin'e doldurdunuz. Sığınmacı bir kent görünümü verdiniz. Ne trafiği kaldırıyor, ne yolu kaldırıyor, ne izi kaldırıyor, ne konut kaldırıyor. Konut fiyatları aldı başını gitti. Yani A K P iktidarının Mersin'e yaptığı hizmetler bunlar değerli milletvekilleri.